Özlem'in Neşeli Mutfağı'ndan merhaba hanımlar. Bugün sizlere Erzurum yöresine ait kadayıf dolması tarifi vereceğim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Öncelikle şerbetimizi yapmaya başlayalım sevgili hanımlar. 2 kase toz şekerimizi tenceremize alalım. Şekerimizin üzerine 4 kase de soğuk su ilave edelim.
I tried so hard.
Şerbetimizin üzerine yarım limon sıkıp kaynamaya bırakalım.
It doesn't even matter. I had to fall.
Şimdi kadayıf dolmalarımızı sarmaya başlayalım.
It doesn't even matter.
Evet sevgili arkadaşlar, kadayıf dolmalarımızı sardık. Şimdi dondurucumuzda donana kadar bekletelim. Evet sevgili hanımlar, kadayıf dolmalarımızı dondurucudan çıkardık. Şimdi kızartmaya başlayabiliriz. Derin bir tencereye sıvı yağımızı koyduk. Sonra yumurtaya buladığımız kadayıf dolmalarımızı kızartalım. Evet sevgili hanımlar, şimdi kadayıflarımızı yumurtaya bulayıp kızartacağız. Bu verdiğim ölçüleri siz kendiniz azaltıp çoğaltabilirsiniz.
And got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter.
Kızarttığımız kadayıf dolmalarını soğuk şerbete alıyoruz.
So hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all.
Kadayıf dolmalarımızı kızarttık, şerbetledik. Şimdi servis zamanı.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter.
Servisimizi yaptık. Afiyet olsun. Lütfen beğeni tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız.